Telefonda hafıza sorunundan dolayı dün hiçbir şey konuşmamışım, hiçbir şey anlatmamışım. O yüzden dünya üzerinde bir insan atabileceği en fazla story atarak bugün biraz konuşmak istedim. Ama gezinirken YouTube'da e, videolar da indirdim bir sürü, onları dinleyeyim diye. O bir hata oldu. Muhtemelen yine hafızamda yer yok. Şu an telefonda sadece yirmi tane falan video var ama onlar da kısa ve eskiden olanlar. Onlar da önceden editleyip atmam lazımdı. Neyse. Ya anlatacak bir tane olay var, hiçbir şey anlatamıyorum. İkide indim diyeyim. <laughs> Şu an saat üç buçuk. Bir buçuk saat oradan çıkamadım. Sadece hazırlık falan yaptım. Çay için falan dedim. Otobüste de çay içtim bu arada. Orada da anlatacak bir ton olaylar var. Hep kaçıyor bunlar. Böyle anlatacak bir sürü şey yaşıyorum. Ama ben onları da anlatırsam zaten şu hafıza sorunu yaşıyorum ya. Video bir saat falan olur. Bir sürü bir sürü şeyler oluyor. Biraz bugünkünden bahsedeyim. Ee, şimdi otobüs yerinde at kontrol falan yapıyordu adam. Sonra Emine dedi. <laughs> Bu kadar da detaylı anlatışım. Neyse işte. İki tane kız vardı. Ben de bunlar Türkiye otobüse binince bunlara selam vereyim diye yanına gittim. Sonrasında yeşil pasaportu vardı. Ben de benim gibi falan zannediyorum. İşte ben de yaşıt falan zannediyorum. Bunlar da sonra bunlar doktor çıktı. Benden büyük çıktılar. on on bir yaş. otuz beş otuz altı yaşlarındalar. Neyse arkadaşlar, onu da geçiyorum. Bunlarla konuşurken bir tık benim canımı sıkacak bir şey de oldu. Yani ben onlara karşı onların ikinci yurt dışlarına çıkışları. Güney Kore'ye gitmişler, bir de buraya geliyorlar. Riga'ya gelmişler. Riga'da da Vilnius'u gezecekler, tamam mı? Bu dünyanın en saçma gezi şeyi benim için. Ama bunların zamanları da yoktu. İkinci geleceğim yer burası olması saçma. Neyse ya, ben onlara hiç aa ne güzel bilmem ne bir şeyler falan hep olumlu olumlu konuşuyorum. Onlar bana olumsuz bir şey söyledi de neyse onu söylemiyor.
C'est trop mignon.
Ben şehir merkezine çok yakınmışım. Hiçbir şey konuşamadım. Sürekli böyle görülecek şeyler falan çıktı. Şimdi biraz zaman geçti, ben olayı tamamen anlatmaya karar verdim. Şimdi benim sinir olduğum şey bunların vizyonsuzluğu. Ya bir insanla konuşuyorsun, tamam mı? Zaten ben onlarla iki dakika muhabbet edeceğim. O otuz saniye bile dolmadan benim maddi durumumla ilgili bir şey öğrenme çabasına niye giriyorsun? Ben seni zaten bir daha görmeyeceğim yani. Şey oldu işte, sadece bir Güney Kore'ye gitmişler ya beş gün.
Sonrasında ben dedim ki işte ben aa, oraya kadar gitmişken Japonya'ya gitmek ya da işte bu Tayland bilmem neye gitmek de gerekiyor bence. Zaten paranın çoğu uçağa gidiyor falan dedim. Sonrasında dedi ki sen bir öğrenci olarak Güney Kore senin bütçeni aşmasın mı falan <laughs> öyle bir şey dedi bana. Sonra ama bu olmadan önce bu arada otuz saniye diyorum. Daha öncesinde işte Şubat ayında da gittiğimi falan söylemiştim. İşte e, bu gezide on beş ülkeye gideceğim falan şu an. Hani üçüncü ülkemde dördüye geçeceğim falan dedim. Onları da anlattığım halde yani. Bir daha bir şey çekeceğim. İkimizin de yeşil pasaportu vardı ama o zaman vizyonsuzluk gitmedik dedi. Şimdi başladık dedim. Sonra arkadaşlar vizyonsuzluk işte şu an vizyonlu olmuşlar ya. <laughs> Yine olamamışlar. Bazen işte olmayınca olmuyordur vizyon. Zorlamaya gerek yok. Önceden yok. Şimdi de hiçbir vizyonunuz olmamış. Böyle yani bir insanla konuşurken otuz saniye içinde sana şey dedi işte. Yani ben dedim ki bu şeyi karşılayabildiğime göre ve diğerine karşılayabildiğime göre üç dört günlük Güney Kore'de karşılayabileceğimi düşünüyorum falan dedim. Ve bunların hepsini önceden planlıyorum herhalde. Oraya gidip dümdüz aa salak gibi hayatımda ilk defa <laughs> bir şey yapıyor gibi. Aa ne oldu şimdi falan diye ortada kalacak halim yok herhalde. Mal gibi mi gözüküyorum anlamadım yani. Böyle bir tepki. Ama ben böyle küçük şeyleri çok önemsiz. O an mesela asla takıldığımı bu konuya belli etmedim. Ya aşırı aşırı da takılmadım dediğim gibi. Aşırı takılmadığımın göstergesini de anlatacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar bunlar pek bir şey bilmedikleri için otobüste çay kahve alma şey yeri vardı. Otobüste dört saat sürüyor yol bu arada. Ben dünyanın en mal insanı olduğum için ve bunu tescil ettirmeyi hep çok hevesliyimdir. Yani illa bu onaylanacak. Gittim bunlara çay götürdüm. Muavinlik yaptım yani. Ben yaptım. <laughs> Bir insan bir şey yapar yani. Neyse verdim. Sonra giderken artık bunlardan bir tepki bekliyorum yani. Bir hoşça kal, bir bilmem ne. İyi bir şeyler falan. Beni gördükleri halde en son giderken hiçbir şey demediler. Şimdi arkadaşlar <laughs> dediğim gibi ben yani yirmi dört yaşında cahil bir kız, hani onların gözünde de öyle diyelim. Cahil bir kız olacak olan benim. Onlar neredeyse kırk yaşına gelmiş. Yani otuz altı dediğin nedir? kırktır yani. kırk yaşına gelmişsin, ben mi size insanlık öğreteceğim? Hiçbir şey öğrenememişsiniz. Böyle. Böyle bir anı. İki doktor olarak sizin maaşınız Riga ve Vilnius'a yetiyorsa ben de sizin doktorluğunuzu sorgulamaya başlıyorum. Aşk doktoru musunuz <laughs> acaba? Ne doktorusunuz da bu böyle oluyor? Buranın havası aşırı güzel. Bir Hayalin Peşinde YouTube kanalında buradan bahsederken havasının çok iyi olduğunu söylemişti. O adamın videoları aşırı aşırı iyi zaten. Ben burayı çok sevdim yine. Ya, havasını sevdim.